Merhaba arkadaşlar. Başlıkta gördüğünüz gibi 20 adet piyon kristal açacağız bu ayki etkinlikten. 20 tane topladım. Yani parçaları aldım. Elimde 2 tane hero yok. Örümcek Adam ve Demir Adam. Diğeri Deadpool özel. Burada 700 bin şeyimiz oldu. Prestijimiz. En son Dum'u salladık R2'ye. Şimdi 20 tane şeyin kristalimizi açalım. Evet arkadaşlar, burada. Belki Deadpool'u bile yakalayabiliriz. İçinde var. İnşallah. Şunu bir ilk önce şunu açalım arkadaşlar. Direkt basacağım. 3 yıldız gelecek kesin. Ama bir sürpriz olursa iyi olur dedim ama dediğim gibi 3 yıldız geldi. No more. Şimdi dediğim gibi o kristali açmaya gidelim. İnşallah Deadpool'u yakalarız. İlk ikincisini direkt basacağım. Diğerini döndüreceğiz arkadaşlar. İlk onunu otomatik açacağım. Bakalım ilkinde yakalarsak diğerini de otomatik açarız. Bakalım bulabileceğiz mi? Bir tane yeni. İster misiniz? Evet, tek tek atış yaptık arkadaşlar. Ve Deadpool'u bulduk. Güzel. Diğerlerini de otomatik direkt döndürmeye gerek yok diyeceğim ama daha iki tane daha var. En zorunu bulduk arkadaşlar. En zorunu. Dediğim gibi diğerlerini de döndürerek açalım. Bakalım belki ilk 5 olunca otomatik basacağım. Bastım arkadaşlar. Hadi var arkadaşlar. Tamam, basalım arkadaşlar da belki buluruz. Bir tane daha yeni. İki tane yeni. Takımı tamamladık arkadaşlar. Diyecektim.
Örümcek adamı bulduk. Iron Man kaldı arkadaşlar. Iron Man'i bulamadık. İçlerinden tek Iron Man yok arkadaşlar şimdi. Bu birileriyle bunları yükseltiriz artık şeylerimiz varsa. Bu seviye yükselti yapalım. Evet arkadaşlar, bunları yükseltelim. Açmışken. Kim o ya? Arkadaşlar burada bunlar çok gelir de şeyden alamıyoruz muyuz o? Buradan. Alamıyoruz arkadaşlar. Tüh, şansa bak. Uyuyacağız daha var nerede? Orada. Gelsin.